Evet, sütümüzü doldurarak başlıyoruz. Ben laktozsuz süt tercih ediyorum. Kapağımızı kapatalım. Onun haricinde kahvem Starbucks'ın Veranda Blend kahvesi. Buna bir muadil bulursam onu alacağım. Paketi 200 lira olmuş, 145 liraydı. 200 lira olmuş, 200 gramlık bir paket. Ama tadı tabii ki çok güzel. Tam Starbucks'ta içtiğiniz şekilde bir latte oluyor. Hemen alalım. Ve sormuşsunuz. Ben dün şey çekmiştim. Şunu çekmiştim. Şu biraz daha hafif, suyu fazla, kahvesi fazla ve sütü az gibi. Ama hepsi, evet sormuşsunuz. Sonuçta hepsi süt, su ve kahve karışımı arkadaşlar. Bazısı fazla köpüklü. Bazısı önce köpüğü veriyor, sonra kahveyi veriyor, sonra tekrar köpük veriyor, şekilli şukulu çıkıyor. Aralarındaki fark o. Espresso bildiğiniz shot şeklinde zaten şu küçük bardaklara yapıyoruz. Yani Türk kahvesi fincanına, şunlara da sığar küçük boyu. Sensörü yok. Sensör var mı diye sormuşsunuz. Sensör yok. Yani işte buradaki seçtiğiniz ölçüye göre buradan kahve ve su çıkıyor. Dolayısıyla bardağınız küçükse buradan güzelce taşıyor. Ama bunun altındaki belli bir sıvı kapasitesini kaldırabilecek pozisyonda. Dolayısıyla hemen öyle çok korkmanıza gerek yok. Çok çok biraz kahve ziyanı yapmış olursunuz. Buradan diğer içecekler kısmından sadece süt ısıtabilirsiniz. Bu kafe latte benim hep şey yaptığım. Bu süt ısıtabilirsiniz. Bunları denemedim. Espresso Lungo daha büyük espresso yapıyor. Mesela şunu da denemedim. Flat white. Sadece sıcak su da alabilirsiniz. Yani sıcak suyu da kullanabilirsiniz. Bitki çayı falan yaparsınız belki. Hatta deneyelim. Bakalım sıcak suyu nasıl veriyor. Şu anda kahvesi yok. Sadece fincan ölçüsünü gösteriyor gördüğünüz gibi. 150 gram. Sıcaklığı da bakın ayarlıyorsunuz. Çok sıcak oluyor mu diye soruyorsunuz. Hemen bakalım. Çok sıcakta ne kadar sıcak? Evet.
Ha, buradan veriyormuş. Şuradan vermiyormuş. Bu sütün buradan veriyor. Dolayısıyla benim orada daha önceden kahve yaptığım için biraz süt vardı. Sıcak bir sütlü su oldu ilginç bir şekilde. Neyse, temizlenmiş oldu. Hot water dediğinde şunun daha önce kahve yapmamış olmanıza dikkat edin. Eğer süt buradan geçtiyse gördüğünüz gibi olan sütlü bir karışım oluyor. Bakalım. Dumanı üstünde, gayet sıcak. Bence ideal, kullanılabilir. Ama dediğim gibi ilk önce şu temiz olsun ki oradan sütü fışkırtırken böyle sütlü bir suyla karşılaşmayın. Bu da böyle bir video oldu. Neyse, ekliyorum. Bakarsınız.